Arkadaşlar merhaba, Rota Yem tartım videosuna hoş geldiniz. Aylık olarak hayvanlarımızı tartıyoruz. Besi başından besi sonuna kadar bunu Türkiye'de sadece biz yapıyoruz. Benim haricimde besi başından besi sonuna kadar hayvanlarını tartıp aylık kaç kilo aldırdıklarını gösterebilen, şeffaf bir şekilde yayınlayabilen kimse yok. Arpa, rotayı ve samanla başarılı olabiliyor muyuz? Besiden güzel para kazanabiliyor muyuz? Hayvanlarımızın aylık ortalamaları ne? Besi başından besi sonuna ortalamaları ne? Bunları sizlere şeffaf bir şekilde gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi bu hayvanımızın 5 ay önceki tartım videosunu izleyeceğiz. Bakalım 5 ay önce bu hayvanımız kaç kilo besiye girmiş? 5 aydan bugüne ortalaması ne? Hep beraber bunu bir göreceğiz. Şimdi bugün itibariyle bu hayvanımız kaç kiloymuş? Hemen ona bir bakalım. Hayvanımızın bugünkü kilosu 314 kilo. 5 ay önce bu hayvanımız 314 kiloyla besiye başlamış. Bugün itibariyle arkadaşlar 577 kilo. 577 eksi 314 dediğimizde 263 kiloyla 5 aydan bugüne gelmiş. Bölü 5 dediğimizde aylık 52 kilo 600 gramla besine devam etmiş. Bunu da aylığa vuralım. Bölü 30 dediğimizde günlük 1 kilo 753 gram almış. Hayvanlarımızın geçen ay gene parazit uygulamalarını yaptık. Her 2,5 ayda bir iç ve dış parazit uygulamalarını yapıyoruz. Bakalım geçen aydan bu aya kaç kilo almışlar? Parazit uygulamaları hayvanlarımızda çalışmış mı çalışmamış mı? Bunları da sizle beraber göreceğiz. Geçen ayki videosuna gidelim, tekrar geri dönelim. Bugün itibariyle 513 kilo. Geçen ay bu hayvanımız 513 kiloymuş. Bugün itibariyle 577 kilo. 577 eksi 513 dediğimizde 64 kilo almış. Yani kullanmış olduğumuz iç ve dış parazitler hayvanımıza yaramış. Hayvanlarımız parazitlerini dökmüş. Bölü 30 dediğimizde günlük 2 kilo 133 gram almış. Günlük olarak besisine bu şekilde devam etmiş. Peki bu hayvanımız ne tüketiyor? Günlük ne yiyor? Bu hayvanımız günlük 8 kilo arpa tüketiyor. 1,5 kilo rota yem tüketiyor. 2-2,5 kilo da sapsaman yiyerek besisine devam ediyor. Sadece arpa değil, mısır da kullanabilirsiniz. Da bu yemi denemek istiyorum. Bu kiloları ben de almak istiyorum. Sınırsız bir şekilde arpa mısır yedirmek istiyorum. Tahılı ben ucuz, uygun fiyat alabiliyorum veya kendi tarlamdan tahılım, mahsulüm var, bunu kullanmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka bu yemi kullansınlar. Videonun altındaki bayi numaralarını arayabilirsiniz. Siparişlerinizi verebilirsiniz. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirsiniz.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız.